İnsanların Kuran'da bildirilen gerçeklerden gaflet içinde olmalarının ve Allah'ın ayetlerini inkar etmelerinin en önemli nedenlerinden biri de şeytanın onları inkar eden insanların çokluğuyla kandırmasıdır. İnsanlar düşünmeden, hayatın akışına kapılarak, ezbere yaşadıklarından akıl ve vicdanlarını kullanma ihtiyacı duymadan içinde bulundukları topluluğun doğru ve yanlışlarını olduğu gibi benimser, onların yaşam biçimleri içinde sürüklenirler. Allah'ın ayetlerinden yüz çevirerek kendi bozuk mantık ve düşünce yapılarını yol gösterici edinmeleri onların kalabalığın gücü olduğu gibi batıl bir inanca kapılmalarına sebep olur. Bu yanılgılarının doğal bir sonucu olarak içinde yaşadıkları topluluk ne kadar fazla sayıda ise üzerlerindeki yaptırım gücü de o derece kuvvetli olur. Çoğunluğa uyma psikolojileri yüzünden hakkı doğruyu bilseler bile bunu açıklamaktan çekinerek samimi kanaatlerini gizlerler. Çoğunluğa uymanın insanı yanılgıya düşürebileceğini Rabbimiz bir ayetinde şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Yeryüzünde onların çoğunluğuna uyacak olursan seni Allah'ın yolundan şaşırtıp saptırırlar. Onlar ancak zanna uyarlar ve onlar ancak zan ve tahminle yalan söylerler.